Sesim yetişse diyor, bütün dünyaya bağıracağım. Sözler güzeldirler, hakikattırlar ama benim değildirler. Kur'an'ın tereşşuhatıdır, telemmuatıdır. Onun hakaikinden iktibas edilmiştir. E demek ki Kur'an'ın dersi olunca tabii ki herkes dinleyecek. Kur'an'da bütün insanlığa geldiğine göre. Geçenlerde İstanbul'da bir yerde böyle gene sohbet ediyoruz. Dedim biz çok mesulüz. Adam dedim nane şekeri satıyor. Bizden daha ihlaslı. Nane şekeri. Baş ağrısına, mide bulantısına. Nane şekeri. Şoför diyor kardeş in aşağı burada satmak yasak. Nane şekeri. Ya kardeş burada satamazsın. Nane şekeri. Oradan iniyor, vapura biniyor. Nane şekeri. Adam diyor kardeşim biz büfede satıyoruz. Nane şekeri. Ya in aşağı, nane şekeri. Trene biniyor, nane şekeri. Ya dedim bir nane şekerci kadar davamızı anlatamıyoruz. Sonra bir kardeşimiz geldi, Allah razı olsun mübarekler. Abi dedi sen ne yırtıyorsun kendini dedi. Üstad demiyor mu? Risale-i Nur müşterileri aramaz. Müşteriler onu arasın bulsunlar. Sen dedi ne yapıyorsun bağırıyorsun böyle. <laughs> Vallahi dedim doğru dedim kardeş. Üstad öyle diyor. Ama dedim ben Risale-i Nur değilim dedim. <laughs> Üstad Risale-i Nur müşterileri aramaz diyor. Nurcular aramaz demiyor. Nur talebeleri aramaz demiyor. Nur talebeleri bunları neşretmesin. Onlar gelip bulsunlar demiyor. Sesim yetişse bütün dünyaya bağıracağım diyor. Demek o senin anladığın, senin dediğin gibi değil. Bak o nedir dedim sana anlatayım. Yani bu kitabı hiçbir kimse okumasa bu kitabın okunmaya ihtiyacı yok demektir. Bu kutsiyetinden, ulviyetinden hiçbir şey kaybetmez. Çünkü Kur'an'ın tefsiridir. Ama bunu okumayan herkes çok şey kaybeder. Onun için biz o kardeşlerimiz kaybetmesinler diye bu hakikatleri onlara neşredeceğiz. Peygamberlere bile bu dava verilmiş. Ve ma aler resul illel bela diyor. Resul'a ancak tebliğ vardır diyor. Tebliğ edeceğiz. Duyuracağız. Adam bugün kabullenmez. On sene sonra başına bir felaket gelir, kabullenir. Benim dayımın oğlu vardı. Hep çağırıyordum derslere. Tenezzülen işte bazen <laughs> böyle. Geçen gün babası öldü. <laughs> Bu bir başladı böyle evine gittik, okuduk, anlattık. Arkadaşlarını toplamış. Bir sohbet ettik. Çocuk şimdi beş vakit namaza başladı. Yarın gene gideceğiz evinde sohbet yapacağız. Şeyde İstanbul'da, Zeytinburnu'nda. Diyor abi diyor Allah senden razı olsun diyor. Beni bu yola diyor iktire kaktıra diyor. Soktun diyor. Dualarımda hep sana dua ediyorum. Fena mı ya? Es sebebi kel fail. Adam hayatı boyunca işlediği sevaplardan sebep olana geçecek.
Onun sebep olduğu birisinin sevabı da o da gelecek. Onun sebep sebep olduğu o da gelecek. Artık sen onun Adem babası oldun. Yani kıyamete kadar onun tarafından hidayete gelen insanların yaptıkları sevaplardan bir misli senin mizanı, kefe-i mizanına konacak. Ne büyük bir şeref. Gidiyorsun ahirette bir bakıyorsun gemilerle sevap geliyor. Ahmet'in sevapları. Allah Allah ya Rabbi tövbeler olsun ya. Ben böyle bir şey yapmamıştım falan. Kulum sen yapmadın ama birisine bir şey yaptın. <laughs> Birisine bir nur verdin. O nurlandı. O sonra onu da nurlandırdı. Onu da nurlandırdı. Onu da nurlandırdı. Ben onların sevaplarından sana da yazdım. Söz vermiş Rabbimiz yapacak inşallah. Ve bu ne kadar güzel bir şeref. Kötülük yapanların da adam stadyum yapmış oraya. <laughs> Ne kadar küfür ediliyorsa onun defterine yazılıyor. Hak yemek yok. <laughs> Yuu, mus, küfredenler hepsi ona gidiyor. Böyle kardeşler dikkat edelim Allah aşkına. Ucuza gitmeyelim. yetmiş bin kişi stadyumda toplanmış böyle. Boş bir top, boş kafa, boş top. Böyle. Herkes heyecanlı. Diyor nefesimizi tuttuk, geri sayıyoruz, derbi maçı. Herkes böyle. Ha. Bir tekme vuruyor, yetmiş bin kafa bu tarafa. Oradan bir tekme patlatıyor bu tarafa. Top bir yere giriyor. Vaa! Ne oldu? Girdi. Sana ne? Sana ne kardeşim? Hadi o adam biraz şey yapsa bak, bir tekme vurdum, tekmem ne kadar isabetliymiş. Belki bir havaya girse olur. Sen oturduğun yerde ne havaya giriyorsun? Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun kardeşim? Ne yapayım abi, herkes bağırıyor, ben de bağırıyorum. Uydum kalabalığa. İşte millet şahsiyetini kaybetmiş. Şahsiyetini kaybetmiş. Oralarda kendini arıyor ama zor bulacak biraz. Ama buraya gelirse kendini bulur. Geçenlerde birisini bir kardeş derse getirmiş. Abi dedi birini getirdim. Vallahi zar zor getirdim. Dedi ki diyor, babam gelseydi ben altılı ganyanı bırakıp gelmezdim. Altılı ganyan şeymiş. Kot at koşusu. Neyse biz de ders yaptık falan. Öyle bir geldi ki nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle dirilirsiniz. Hadis-i şerif. Dedim kardeşler adam hayatı boyunca Galatasaray gol bağırıyor. E bu adam son nefeste la ilahe illallah zor der. Çünkü ona karşı antrenmanı yok adamın. Antrenmanı gol, Galatasaray veya çek, arsa, senet, para, euro diyen bir adam son nefeste la ilahe illallah demesi zordur. Adam <laughs> dedim, Rabbin kim diyecek kabirde melek? Altılı ganyan.
Adam geldi koştu elimi öptü. <laughs> O altılı ganyanlı adam gelmiş ya. Hocam dedi ya, her akşam var mı der, bu dersler dedim. Her akşam var. Nerelerde var dedi. Benim çok hoşuma gitti. Hoşuna gitmiş adamın. Altılı ganyan ya. Demişti yani. Ded, babam gelse gelmezdim altılı ganyanı bırakıp. Fakat hoşuna gitti adamın. Şimdi kardeşim başa göre tıraş yani. Muktezai hale mutabakat diyor. Belagatın tarifidir.